Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Yunan basını, Miçotakis hükümetinin EastMed'e alternatif aradığına ilişkin çarpıcı bir yazı kaleme aldı. Giannos Charalambidis imzası taşıyan yazıda Yunanistan'ın EastMed konusunda Türkiye'den korktuğu ifade edildi. Türkiye'nin Kıbrıs meselesindeki kararlılığı nedeniyle Yunanistan'ın EastMed'i kamuoyunda unutturmaya çalıştığı ifade edilen analiz yazısında, Yunan hükümetinin EastMed karşısında Türkiye'nin vereceği tepkiden korktuğu doğru. Sonuçta Dışişleri Bakanı Nikos Dendias'ın Kıbrıs'ı atlayıp Mısır üzerinden seçim yapma fikrinin ortaya çıkmasının ana nedeni buydu, denildi. Çipras dönemine dikkat çekilen yazıda, geçmişte Yunanistan'da iktidarın kaybedilmesinden kısa bir süre önce Başbakan Alexis Tsipras, hem Nikos Anastasiadis'e hem de İsrail eski Başbakanı Benjamin Netanyahu'ya Ankara'nın EastMed inşaatına vereceği tepkilerden duyduğu korkuyu dile getirmişti, denildi. Makalede, Kiryakos Miçotakis hükümetinin Türkiye ile herhangi bir kriz yaşamamak için EastMed'e alternatif aradığı belirtilirken, Mısır üzerinden bir seçim yapılarak Kıbrıs'ın bypass edilmesine dair Yunan medyasına bilgiler sızdığından bahsedildi. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.